Hadi bakalım, vatanı millete hayırlı olsun. Kasım geldi, kış geldi. Havalar yavaş yavaş soğuyor. Bu arada karavanın yerini değiştirdim arkadaşlar. Bakın böyle bir yere geldim. Evet işte en güzel şey abi karavanda. Sıkıldın değil mi? Hemen baba çalıştır arabayı, karavanı gel başka yere park et. Al, nereye park edersin? Evin orası. Sen şimdi oturuyorsun apartmanda. Apartmanın yerini değiştirebiliyor musun? Değiştiremiyorsun. İşte abi karavanda yaşamın en güzel en güzel nesi? En güzel yanı. <laughs> Aklıma gelmedi. Bu arada soruyorlar kardeşim kış geldi. Nasıl ısınıyorsun? Nasıl ısınıyorsun? Dur. Şimdi onu da göstereceğim. <laughs> Bak nasıl ısındığımı. Nerede o be? Dur. Bak böyle ısınıyorum. Görüyor musun? Bu var ya bir ısıtıyor karavanı. <laughs> İnanamazsın. İnanılmaz ısıtıyor. Ya tabii olacak iş mi ya? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de iki tane Webasto var ya. Bir iki binlik bir beş bin beş yüzlük. Geçen baba bir çalıştırdım şeyi. beş bin beş yüzlüğü. Bak şu. Bak bir tanesi çıkışı burada. Bir tanesi de yatağın altında. Şöyle hafif bir açtım. Sonra geldim bir baktım. otuz iki derece olmuş. otuz iki. otuz iki derece inanılmaz ısıtıyor. Şu anda bakayım kaç derece. Kapı açık ama evet yirmi derece. Karavan içi yirmi derece. Bu arada dur. Şey yapalım. Şu akşam çamaşırları yıkadım. Onları alayım da şu şeye yatağa koyayım. Bak astım buraya çamaşırları. Görüyor musun? Buraya astım. Şöyle alayım. Hop. Bunu da alalım abi. Ah, ah. Al işte bak. Oh, mis gibi kokuyor. Bak teşkilata bak, nasıl yaptım teşkilat. Bak elektriği şuradan, nereden aldım elektriği? Şuradan bir yerden aldım. Zaten bak su da burada. Hortumu da buradan buraya çektim. Bak teşkilat burada işte. Su da burada. Her şey burada. Burası da güzel be. Ha? Baksana kuşlar muşlar. Bak yarı orman, yarı deniz. Manzaram süper abi. Dur şunları koyayım da şeye şöyle şuraya. Bunları sonra şey yaparım. Severim. Şunu da şöyle açayım. Ha, bak. Şöyle atayım şunları. Ah. Evet. Şimdi çamaşır deterjanı ne kullanıyorum biliyor musun? Bak. Şunu kullanıyorum. Uni Baby. Uni Baby.
<sighs> Kamışlar mamışlar. Baksana kamışlar da orada. Bütün hepsini dizdik oraya da. Bugün bari balığa çıkayım. Bu cuguli ile biz bir şey tutamıyoruz abi. Cuguli ile bir şey tutamıyoruz. Ha, o şey dedim ya sana, Webasto'yu. Webasto. Bak Webasto şunun içinde. Bak bir tane de burada bir mazgal var. Bunu da açtım mı buraya bir sıcaklık geliyor. Şu yatağın altına. Bak şuraya. Buraya yani. <laughs> Sana şöyle söyleyeyim mi? Sanki hani hamamda göbek taşı var ya. Sanki göbek taşındasın. Ulan bu şeyi yatağa da şey mi yapsam acaba? Su yatağı. <laughs> He? Su yatağı mı yapsam? O da olabilir. Şu deterjandan bahsettim. Bundan seneler evvel abi duş alıyorum. Ondan sonra havluyla kurulur, kurulanıyorum. Kurulandıktan otuz saniye sonra kaşıntı başlıyor. Çıldıracağım. Her yıkandıktan sonra. Ulan dedim acaba şey mi oldum? Uyuz mu oldum? Pirelendim mi? Gittim cildiyeciye. Bir kadın doktordu sağ olsun. Kapıdan girdim. Dedim hocam böyle böyle dedim. Duş alıyorum. Yıkandıktan sonra kurulanıyorum. Kurulandıktan otuz saniye bir dakika sonra kaşıntı başlıyor dedi. Dedi ki oğlum dedi şey atıyor musun dedi çamaşır makinesinin içine yumuşatıcı. Atıyorum hocam dedi. İşte o senin cildin hassas dedi. Sakın atma dedi. E ne atacağım dedim. Dedi ki sirke atacaksın dedi. Elma sirkesi. O yumuşatıcı bölümünü var ya, oraya at elma sirkesini. Çamaşırlar var ya pamuk gibi oluyor. Bir de mikroplar da ölüyor. Mikroplar da ölüyor. Evet, ne yapıyordum ben ya? Ne yapacaktım? Heh. Abi manzaraya baksana. Manzara süper. Evet, kış geldi. Bir sıkıntımız yok. Yalnızca geçen gün bir sıkıntı oldu. Onu da söyleyeyim ne oldu. Karavana girmeden dur da gireyim göstereyim. Bak şu benim buzdolabı var ya. Abi bu buzdolabı, bu normal buzdolabını, yani normal iki yüz yirmi buzdolabını on iki volta dönüştürmüşler. Abi buzdolabı çalışıyor, bir anda duruyor. Çalışıyor, duruyor. Mesela gündüz çalışıyor ya, akşam bütün sular akıyor. Eriyor yani, buzlar eriyor. Ulan dedim ne oluyor, ne bitiyor falan. Ondan sonra burada bizim Total Marin var. Olcay var orada. Olcay aradım. Kardeşim dedim böyle böyle. Abi dedi hemen karavanı getir dedi. Hemen getir bakalım. Abi biz karavanı getirdik de bak şimdi dışarıda da göstereceğim. Şimdi bu buzdolabını komple buradan çıkarttık. Bunu çıkartmak da ölüm. Bak bunları falan söküyorsun ediyorsun. Her neyse çıkarttık. Aldık dışarı. Ne olmuş biliyor musun? Söyleyeceğim. Ne olduğunu dışarı çıkayım. O şeylerin girişi var ya. O on iki volt buzdolabının arkasına giriş şeyler var. Jacklar var. O jacklar sen abi yerinden oyna. Tabii araba hareket ediyor ya, karavan. Hareket ettikçe gidiyormuş. Temassızlık ondan duruyormuş. Şimdi roket. Şu anda roket gibi çalışıyor. Bak.
Burada da ızgara var. Havalandırma ızgarası. Esasında bunu buraya yanlış yaptırdım ha. Niye biliyor musun? Bunun aynısını, bunun aynısını alacağım. Şuraya kestireceğim kaportayı. Buraya, buraya da koyduracağım. Niye? Çünkü tam şeyim burada abi. Motor burada. Buzdolabının motoru burada. Tak mesela bir işlem oldu mu? Hemen tak, bu kapak zaten. Bunu çıkarıyorsun. Tık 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 yapacağız. Ani müdahale. Ani müdahale ekibi. Biz abi gittik koskoca buzdolabını çıkar. Bir de eşek ölüsü gibi. <laughs> Eşek ölüsü gibi. Bir de dar tabi buralar. Oradan geç, buradan geç. Allah'ım yarabbim. Bugün ne yapsak? Sohbet mi etsek ha? Bana diyorlar ki abi bir seneden, bir sene oldu mu ya? Bir seneye geçti. Bir buçuk seneden beri şeysin, YouTube'dasın. Daha kaç abonem var be? iki bin sekiz yüz mü? iki bin sekiz yüzdesin. E kardeşim şimdi tabii iki bin sekiz yüz şeyimiz var, abonemiz var da biz öteki adamlar gibi değiliz ki. Şimdi nasıl öteki adamlar <laughs> gibi? Kardeşim şimdi bakıyorum, bazılarını giriyorum böyle şey YouTube'una bakıyorum. Herifin diyelim ki yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin takipçisi var değil mi? Ulan izlenmeye bakıyorum, şeylere bakıyorum. bin kişi, iki bin kişi izlemiş. E bunlar hep şey alıyor abi. Ghost, hayalet. Ulan ne gerek var egolu. Ezik işte abi bunlar. Bunlar hayatları boyunca bir baltaya sap olamamış abi. Egolu tipler. Adam gidiyor oraya parayı veriyor baba. Parayla abone satın alıyor. Ulan ne gerek var kardeşim? Bizim zaten kaç herhalde bu hafta üç bin olur. <laughs> Kardeşim kaliteli insanı öğütmek zordur. Bak bunu yaz bir kenara. Kaliteli insanı öğütmek zordur. Hemen öğütemezsin. Yavaş yavaş. Bizim acelemiz yok kardeşim. İster iki bin olsun, ister üç bin olsun. Bizim acelemiz yok. Evet, başka var mıydı soru? Soru, soru. Heh, bir tane daha soru var. Onu da cevaplayayım. Diyorlar ki abi sen yıllarca işte magazin programı yaptın. Şimdi niye yapmıyorsun? Bak şimdi çıksam şöyle şu Keşan'a falan bir gitsem yolda görecekler, söyleyecekler. Abi niye televizyon programı yapmıyorsun? Niye televizyon programı yapmıyorsun? Kardeşim şimdi hadi televizyon programı yapalım da hangi kanalı yapacaksın söyle bakayım. Kaç tane kanal kaldı? Ha? Bir tane kanal var yapabilecek. Gittik öteki kanalları da yapalım diye. Diyorlar ki yukarıdan <laughs> inmen lazım. <laughs> Ya durum, vaziyet bu yani, anladın mı? Benim hatta bir tane arkadaşım vardı. Kız orada program müdürüydü. Senelerce birlikte çalıştık.
Her neyse bir kanala gittik işte kardeşim. Bir götürdüm proje. Dedi ki Taner dedi inanılmaz proje dedi. Zaten böyle bir proje istiyorduk ama dedi benim burada bak kız bir de şeydi ha, program müdürüydü. Ama benim dedi burada yetkim yok dedi. E, kardeşim kimde var? Yukarıdan gelmen lazım dedi. Kardeşim hep yukarıdan gelmen lazım. Yukarı, bizim yok kardeşim yukarıda tanıdıklarımız. Yukarıdan yukarıdan. Ondan abi dedim ki yok kardeşim. Bu artık televizyon dünyası da bitmiş. Televizyon dünyası da bitmiş. Denyo denyo tipler var zaten abi. Denyo denyo tipler. Adamdan mikrofon tutmasını bilmiyor, konuşmasını bilmiyor. Veriyorlar eline mikrofonu. Gidiyor röportaj yapıyor. Ne hale geldik. Anlayacağınız yani zor bizim yapmamız bundan sonra. Televizyonlara program. Zaten magazin mi kaldı kardeşim? Magazin de bitti. Magazin mi kaldı? Magazin bizim zamanımızdaydı. Neydi o kardeşim? Televoller millet bekliyordu. Şimdi nerede şey var? Denye denye programlar işte. Evet. Ne yapalım ya? Karavanda başka. Kışın, kışla ilgili bir şey var mı yapacağımız? Şeyimiz var. Sıcak suyumuz var. Ondan sonracığıma başka enerjimiz var. Baba baksana manzaraya be. Ha? Mis gibi. Şuraya bak abi. En sevdiğim şey abi. Benden <laughs> başka kimse yok. Ha? Kalabalık yok. Kimse yok. Kalabalık istiyorsan git şehre de gör. Evet. Hadi şey yapalım bari ya. Kahvaltı etmedim. Yürüyüşü yaptık da kahvaltı etmedim abi. Dur. Hop. Çıkamadım. Şey yapacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Kavurmalı yumurta. Bizim Cuguli kavurma yapmış. Bana da verdi. Baksana şurada. Burada da dolu esasında. Şurada. İçeride. Sineğe bak, sinek geldi. Şey yapacağım abi. Kavurmalı yumurta. Bir kaşık da şey attım. Yulaf. Şimdi karıştıralım abi. Oh. Ah mis gibi. Bunun yanında şefin tavsiyesi şampanya. <laughs> Sabahları kavurmalı yumurta, şampanya. Bir de balık yumurtası olmadan kardeşim kahvaltı edemiyorum. Kusura bakmayın. Aristokrat bir aileden geliyorum. <laughs> Evet. Kahvaltımız hazır. Şimdi istersen burada yerim. İstersem de kardeşim dışarıda yerim abi. Hop. Karavanın bir güzelliği de bu. <laughs> Her yerde bak. Masa istiyorsan deniz kenarında yiyeyim. Hadi. Gel deniz kenarına gideyim. Görüyorsun değil mi? Karavanda yaşamanın güzellikleri. Sen şimdi evde kahvaltını hazırla... <coughs> Boğazıma şey kaçtı. Bir tadına baktım da kırmızı biber. Sen şimdi evde kahvaltını hazırladın. Nerede yiyeceksin? Ya mutfakta ya salonda. Ben nerede yiyeceğim? Karavanda ya da istediğim yerde. Al bak, karavandan çıktım. Oh, deniz kenarına geldim. Sıfır. Dalga eşliğinde. Yalnız şey yapmadım be. Çay yapmadım. Dur bakayım tadına. Hmm. Mükemmel. Şuraya gel yağ gelmiş, dur. Bakalım. Hmm, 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 hmm. Süper. Burası iyiymiş be. Bak karavan orada. Ben burada. Şey gidiyor ha. Sağlam bir tane tekne gidiyor, şey olabilir o. Sahil güvenlik belli. Sahil güvenlik gidiyor. İşte arkadaşlar böyle. Karavanda yaşam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Artık bu karavanda karavan hayatına alıştım ya. Hayatta evde yaşayamam. O betonun içinde evler sanki şey abi. Modern hapishane işte. Modern hapishanede yaşıyorsun. Biz de yaşadık senelerce. Huzur doğada. Huzur karavanda. Hadi bugünlük bu kadar yeter. Yine çekim yaparım.